Bugün sizlere bir şey söylemek istiyorum. Oğlum, o kadar edit yaptım. Ben neden üç aboneyim? Bir abone olun lan. Bir abone olun oğlum. Bir abone olun. üç yazıyor lan. Şu edite bak. Şu edite bak yani. Kardeşim burada beş aboneydim. üçe düştüm. Benim neden abonem düşüyor? Benim neden abonem düşüyor? Bu, bu çocuğu takmayın siz bu neyse. Videoda şöyle. Lan edit yaptım lan. O kadar iyi edit yaptım. O kadar edit yapıyorum lan. Hocam yani bir abone olun kardeşim. Eski videolar kötüydü. Biliyorum ama düzelttim ben kendimi. Siz merak etmeyin. İyi videolar gelecek. Ama abone olun. Abone. Abone. Abone nedir bilmiyor musunuz? Biliyorsunuzdur ya. Abone. A B O N O. Abone ol. Abone ol. Anlamıyor musunuz? Anlayanlar yoruma yazdı bile. Hangi yoruma diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Bir dakika, ben bu videoyu atacağım şimdi orada. Neyse siz benim dediğimi takmayın. Hocam. Bakın. Tamam. Belki güzel olmayabilir. Ama güzel yapacağız. Şu Discord sunucusuna da gelin be.
Arkadaşlar bugün arkadaşlarımla
Susar mısın kendim? Lütfen. Susar mısın? Evet. Bay bay.